Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlarım. Şunu size göstereceğim. Çok güzel bir şeymiş gerçekten. O kadar güzel ütü yapıyor ki tam tatillik. Bavula at, gez dolaş. Arkadaşımın bu ütüsü. Bugün Saklıkent'e ve kanyona gideceğiz. Sonra da gün batımına Patara'ya gideceğiz. Bizler uyurken arkadaşım kahvaltıyı hazırlamış bile yani. Şimdi beyler uyuyorken ben de ütülerimi yapayım, kolay çıkarız dedik hazırlanıp. Aa, güzel olmuş. Bir şey karısı var, ters durmuş. Koskocaman. Bak. Diyelim. Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Evet, şimdi çıkmanızı bekliyorum yani.
Ama terliklerin nerede senin? Şşt, kalk.
Bu ağaç kim bilir nelerine nelerine şahit oldu. Sonra bak orada masa olmuş, üzerinde kahve içiliyor. Neyse.
Ne oldu artık?
Burhan alıp da aslında.
Babaannemler böyle yapardı.
Hmm.
Okudum yavrum. <laughs>
Cihangir.
Onun intikamı acı olur.
Buraya kadar zıpladı.
Ya bırak, hayvanla oynama.
Oynamıyorum Hatice.
Mama.
Anne. Anne. Anne.
Salatalık. Ah. Yumurta.
Evet.
Süt.
Böyle bir kötü bir
Ay annem benim. Aşkım benim.
Ay bak.
Öpeyim öpeyim öpeyim. Gel. Süt nerede? <laughs> Dikey yapalım. Oy kocaman yaptı. <laughs> Oy. Ay aşkım benim. <laughs> Suyu. <laughs> Hadi bir daha yüz bakalım. Oy, bir daha yüz bakalım.
Cihangir bir daha yap. Yüz bakayım.
Yüz, önce yüz. Hadi yüz bakalım.
Nasıl yüzüyorsun oğlum?
Yapma anneciğim.
Aa, yüzüyor. Ne yapıyorsun şu an?
Baba.
Yüzüyor musun?
Ba, babayım, babayım.
Babayım. <laughs>
Ay,
Ne güzel yüzüyor benim oğlum. Uy, kulaç attı. <laughs> Kulaç mı attın sen?
Hı.
Bir daha. Oy, kulaç atıyor ya bu çocuk. Hı. Hiç öyle tut, öyle tut.
Ya böyle bir şey olabilir.
Allah'ım seni verene şükürler olsun ya Rabbel Alemin.
Anne gel.
Arkadaşlarım havuzdan çıktık. Cihangir'i uyuttum. Şöyle ki ishal oldu. Burun akıntısı da köydeyken, İstanbul'dayken vardı. E, burun akıntısı beni korkmuyor. Yani bir de burun akıntısı yeşile sarıya dönmedi. Ama acayip iş, ishal oldu. Muhtemelen yerlere çorap da giydirsem, terlik de giydirsem yalın ayak basıyor. Bugün de birazcık suyla oynadı. Anında etki eder mi bu kadar? E, hem bağırsaklarına düzenleyici probiyotik alacağım. Hem de şey yapayım dedim. Aferin şurup alayım dedim. Ateşi falan yok. İştah falan yerinde. Bu tarz yolculuklarda çocuklar başa hep gelinir böyle şeyler. O yüzden çok da şey yapmadım. Stres yapmadım ama üzüldüm tabii ki. Ben de giyindim. Burada Cihangir'i uyuttum. Şimdi arabaya bineceğiz. Yaklaşık kırk kırk beş dakikalık bir yol gideceğimiz için arabada öyle uykusunu alır. Neşeli uyanır inşallah. Bence Cihangir yavaş. Cihangir yavaş. Yavaş, ben seni oturturum anneciğim.
Nereye oturacak Sefer abla?
Cihangir sallanıyor musun babanla anneciğim?
Uçtum uçtum uçtum.
He?
Tamam yap. Tamam.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Ha şu şeye giriyor.
İpe bastın. Ha, ip takıldı, dur. Ay korktum biliyor musun?
Ben de vallahi.
Heh, ay tamam orada dursun.
Heh.
Heh.
Tut tut. Köfte ya.
Can atı getiriyor.
Çok kötü ya.
At yardım etsin ona.
Getirsin sürsün. Aa Adiller Ölüdeniz'de.
Aha gördüm. Gel anneciğim Can. Cihangir hepsi buraya geliyor.
Ananı kırıkta.
Tamam yeter, hadi gel gidelim o zaman.
Gel.
Ekmeği bitirmeyin, Samet de Esma da atsın bari. Kızlar bize bayat ekmekler getirdiler. Bir güzel besledik vallahi. Sonra Cihangir'e bir baktım. Adamın getirdiği bayat ekmeği yiyor çocuğum ya. Çok komik.
Çıkartayım mı?
Arkadaşlarım bundan yıllar önce şurada ejder meyvesi ve kaynana dili meyvesini denemiştik sizlerle beraber, hatırladınız mı? Değişik. Yiyeceğim. Canım çekip de yenmez bence. Güzel.
Çok güzel, çok güzeldir.
Bu ne kadar abla?
seksenden verdim babam.
Aa, hep anılar canlanıyor gözümde. Arkadaşlarım Saklıkent Kanyonu'nun içerisinde ilerliyoruz. Cihangir şunu takmayı çok sevdi. Takacak mısın? Boş.
Ya baksana iyice yapıyorsun ya.
Suya da bak.
Bilmiyorum ya, sanki böyle o zamanın bir film karesinde gibi hissediyorum kendimi. Sana da oluyor mu?
Hani.
Şaşı yap. Gözlerini börtlet. Sinirli yap. Gül. Aşık aşık bak. <laughs> Ay yapacaktım. <laughs> Çok tatlı ya. Çok güzel. Arkadaşlarımız Samet ve Esma Cihangir'le imtihanı.
Hadi.
Kanka siz çekilin. Can çeksin size. Oradan yürüyerek. Ya ben biraz geçerim de sonra devam etmem ya. Arkadaşlarım kenara koydum. Şu bankta yine balayında çekilmiş bir pozumuz vardı. Onu da tazeledik. Huu, dondun. Dondun. Yapma anneciğim, çok soğuk.
Yapma böyle gel böyle.
Şifa suyu.
Spa suyu. Ee, hadi gel.
Cihangir.
Anne.
Baba nerede?
Babaya.
Oğlum orada ya. Öp bir tane annem, öp bir tane. Aa, drone geliyor. Gel gel.
Nasıl da sattım sana.
Aa, gelememişler. Hala uğraşıyorlar. Neyi acaba?
Niye acaba bir bakalım.
Çocuğu bırak. Niye?
Sen, sen Cihangir var çünkü.
Tamam da işte niye gelemediler?
Sen bunları al at.
Dur, geliyorlar mı? Geliyorlar. Arkadaşlar çocuğumuz arkadaşlarımızı tercih ediyor. Bizi değil.
Şakası da komik değil ya.
Ee, konum neresiydi?
Şöyle günün ikinci kısmı için, gün batımı için güzel bir kombin yaptım arkadaşlar.
Patara.
Kombin değişikliği yaptık, hemen devam ediyoruz. Zaten e, kombin değişikliği, hani üstümü değiştirmemin bir sebebi tabii ki kombin değişikliği olsun, fotoğraf çekeyim.
Pazar Antik Kent mi?
Bir de orada çok ıslandık, çamur oldu, ona devam edemezdik. Şimdi hazırız. Arkadaşlar antik kente geldik. Patara'dayız. Şuradaki o kemer çok güzel duruyordu. Bir de güneş vurmuştu. Güneşi kaybettik. Çok üzgünüm. Vallahi bunun için üzüldüm yani. Cihangir erkekleri bıraktık. Biz fotoğraf çekilmeye geldik buralara. Evet, çok güzel. Allah'ım şuranın ihtişamına bakın. Çok iyi. Vay canına. Oraya mı oturacaksın? Gel ben seni indireyim mi? İndirebilir miyim lan buradan? Yok.
Şuradan indirebilirsin ama.
Bekle anneciğim. Bekle ben. Şimdi burada fotoğraf çekeceğim. Sen in buradan. İn. Esma gel. Geç oraya otur. Buradayım burada. Geç oraya otur. Esma gel seni çekeyim. Bir iki fotoğraf çek bana, ben seni çekeyim, olur mu? Hadi otur bak önce. Güzel mi orası? Geleceğim. Babası da buradan gidiyor. Hayatım çok güzelmiş değil mi burası? Konuşalım sohbet edelim.
Kral neymiş?
Zevkliymiş ama bak ne güzel yerlerde.
Bak burada ne uyuyor? Geldik. Oh! Ulan
Gel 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 gel. Gidiyor mu? Gidiyor mu? Tutarım.
Hadi. Çeşme başına görüşürüz Hatice.
Para kazan gel Cihangir, tamam mı?
Zeytinleri toplayın gelin.
Babana inşallah.
Ha ha. Karım gitti. Karım gitti.
Oh. Adam ya. Gel bırak bırak. Gel gel. Cihangir. Gel buradan gel.
Yani görmedik demeyiz. Daha kaç yıl sonra geliriz Allah bilir. Bir bakalım şu plaja dedik. Bu karanlıkta. <laughs> Cihangir'in koşturması hiç bitmiyor. Allah'ım bu çocuk neyle besleniyor? Bir de arı sütü veriyoruz biz bu çocuğa. Tövbe. Bak aha. Çocuklu tatil nasıl geçiyor?
<laughs> Ağrı kesici ilaçlı.
He. Bol koşturmacı.
Ama olmasa olmasa da daha kötü geçerdi.
Değil mi? Hep onu anardık.
Tabii canım, vicdanım hiç rahat etmez.
Şimdi de anlıyoruz. Hep dur oğlum, yapma oğlum.
Bırak ağrılı geçsin daha iyi.
Diğer türlü hep Cihangir olsaydı. Keşke olsaydı.
Ağrılı geçsin daha iyi. Bera, hep beraber anı biriktiriyoruz önce.
Evet. Evet. Yıllar sonra baktığımızda zorluklarını hatırlamayacağız.
Aynen. Aynen. Oh.
Kolaylıklarını hatırlayacağız. Bak biz minibüsle otobüsle balayı yapmış çiftiz.
Yapma ama. Çocuklu mu gezemeyeceğiz? Hayırdır ya.
Yani evet, hayırdır. <laughs> Altımızda araba çok şükür.
Bakın üç, beş tane çocuğu var. Bir tanesine mi sahip olalım?
Vay canına. Bu nedir? Yapamadım. Şu pembe yeşil mi sence Esma, pembe mi güzel? Pembe alayım.
Pembe de çok pembe al pembe.
Evet, pembe.
Şundan yeşil uç alacağım çünkü.
Tamam.
Şunu alacağım. Acaba bunun irisini mi alsaydım? Yok, bunu da şunu alacağım.
O da barok inci, o da barok sedef yani.
Şunu alacağım.
Bir de şöylesi var istersen. Sen bilirsin onu.
Yani
Bak. Onu da ver tutayım. Hepsinden satıyorum çocuklar.
ben bir tane de deniz kabuklu alayım bence ya.
Al güzelim, uzatırız.
Üçü ne kadar şimdi ablacığım?
iki yüz. Bir tanesi hediye oluyor. Bak bu da böyle.
Tamam ablacığım.
Hangileri? Burada oluyor mu? Yok, bu değil.
Bir dakika. Evet, şu üçü.
Bu üçü. Üçü uzayacak.
Bir dakika. Sen de ikisini uzat abla. Şunu alayım ben.
Hangisini? Şunu mu? Al.
Şunu alayım.
Bunun bak bu amatist, bir de ay taşı var beyaz olarak da.
Bunu seçeyim yerine. Kanki renk seçelim. Geldi ya, bu renklerle kombin de yapardım aslında.
Bütün renkleri güzel ya. Çok güzel bunların renkleri çocuklar.
Sence? O güzel.
Sen mesela zevkine göre hangisini seviyorsun?
Aynen.
Kafanı karıştıracağım şimdi.
Şu tonlar hoşuma gidiyordu. Üstümde yeşil var diye bu tonu aldanıyor olabilirim sürekli.
Ha, evet.
Ya da ben kolyelerimi...
Hoş geldiniz.
Kız nereye? Aferin benim oğluma.
Mercimek çorbası.
Ah, teşekkür ederim.
Mercimek tersi.
Oh oh mis.
Sen de yapacak mısın?
Şifa. Arkadaşlarım bakın ne yedik biliyor musunuz? bir, iki, üç mercimek. Ben bir tane ıspanak yedim. Cihangir'e bir tane erişte, bir tane erişte.
Al.
Bir fırın yemeği vardı. iki, dört tane lahmacun, bir de enginar vardı ve içecekler var. Hesap kimde yapalım dedik. dört tane kart var elimde.
Tamam, ön tarafları gözükmesin ama da.
<laughs> Tam arkasından göstereceğiz.
Bak kayıt. <laughs>
Tamam. Sen uzatırsın abi, ben seni çekerim, kime gelecek?
Tamam.
Bana gelmeyecek kesin.
O kadar.
Şanslı insanımdır ben. Bismillahirrahmanirrahim duasını okuyayım. Görünmezlik duasını okuyayım karşıma.
Ben okudum.
Ne?
Ben erken okudum.
Can çok şanssız.
Hayır hayır.
Can bilmiyor duayı.
Nasıl bilmiyor? Allah'ım sana sığınırım.
Can desin Allah'ın kulların şerrinden sana sığınırım.
Allah'ım dert verip derman etsin. Gönülleri bana aşk versin. Uzak akraba yakın komşuyu birlikte bulmayı emredin. Kötü bir ağzından sakla.
Bak hala hesaplanıyor.
Bu ayet-i celilede büyük umulur ki bundan ibret alın.
Oğlum ne kadar çok hesapladım. Demek ki bitmedi herhalde.
O kadar çok yemişiz.
Bir de e, hesap tahmini ne? Ne tutar?
Ben iki iki yüz diyorum. Sen iki buçuk dedin.
Esma? Samet
Ne dedi?
iki iki yüz.
iki buçuk. İki iki yüz.
İki yedi.
iki iki yüz.
Çok az. İki buçuk Samet dedi sen.
İki yedi yüz elli.
Ben de iki sekiz yüz altmış.
Hadi.
<laughs> Kime yakın gelecek hadi bakalım.
Hayır, kime yakın gelecek bakalım.
Cihangir sen ne diyorsun? Kaç para tutar?
Yemek ye.
Cihangir.
<laughs> Kaç? Hesap kaç tutmuş?
Ben kazandım.
Kaç tutmuş? Kaç tutmuş?
Yapma.
iki bin.
Gel buraya.
iki bin.
Vallahi mı?
Çocuk gitti. Kaçtı.
Kardeşim bakar mısın sen?
Tam geliyor abi. Biraz geliyor.
Bir dakika ver bakayım. Aa, ver, ver bakayım.
Ben kazandım. O zaman ben ödemiyorum ki. <laughs> Dur bu.
Ver ver bakacağım.
Ya inanmıyorum.
Islak mendilleri alalım arabamıza.
Ne kadar?
Bu.
iki bin on beş T L iki bin yazmışlar. Aa, hakikaten çok iyi. Çok çok iyi.
Ben kazandım.
Adam seçecek lan zaten.
Adam kaçtı.
Ben kazandım. Post cihazını oradan vereceğiz. Oradan verelim gelelim Hatice biz seninle.
Hadi. Ama onların görmesi lazım kim çıktı diye.
Tamam. Kanka gel seçsene gel.
Gel gel az gel ne olur. Bak biz hesap kimde oynuyoruz?
Kanka hemen seçme ya ne olur.
Ama düşün.
Kanka hemen seçme ne olur hemen.
Nereden?
Ama düşün.
Kanka hemen seçme. Hemen.
Aa!
Kimi seçti?
Allah razı olsun.
Kocam.
<laughs>
Allah razı olsun.
Ama senin dedin. Nereden biliyorsun senin olduğunu?
Abi ben okudum ya. En baştan okudum ya.
Bu hayır bu şeyindi. Hatice'nin de senin dedi. <laughs> Yemedi. Benimki buydu. Şimdi ne alıyorsun Hatice? Kahvaltılık mı?
Kahvaltıya az bir şey. Az bir şey ama. Ay çok kötü. Çok kötü hayatım bunlar. Domates alalım sadece. iki üç tane.
Domatesin fiyatı ne kadar şu anda?
Ama şey yarın mangalda yapacağız ya, salata yaparız.
Şeker domates. beş pembe paket.
Armut yüz lira.
Olmadı mı? Ha böyle. Ha. Tamam.
Hayatım senin kartın sende değil mi?
Baba, anne bak.
Ben... Hmm.
Buraya koy istersen.
Şimdi ne alıyorsun?
Ya aslında diyorum ki az minnacık bir pirinç alsam, hani bir kiloluk. Yani evimize götürürüz. Az da yoğurt alacağım ya zaten havuç tarator için. Cihangir'in yayla çorbasını öyle yaparım ya.
Baba.
Şimdi evimize geldik.
Benim baba nerede?
Alışverişlerimizi yaptık. Yarın havada full yağış varmış arkadaşlar. O yüzden normalde yarın sabah buradan çıkacaktık.
Baba yok.
Efendim annem.
Baba yok.
Baba bak bak orada bak. Bak. Bak bak yatağın içinde. Normalde e, villadan yarın sabah çıkış yapacaktık ama e, çok fazla yağmur fırtına olduğu için bir gün daha uzattık ve zaten burası bize çok makul bir fiyata gelmişti. Hani ücretli çalıştık, öyle ücretsiz reklam değildi. Ama çok makule gitti geldi. Dedi ki yarın gidip otel odasına tıkınmaktansa öyle büyük bir fırtına burada evde dinlenelim. Bütün market alışverişlerimizi yaptık. Geldik. Yarın bütün gün evde takılacağız. Şimdi eşyalarını yerleştiriyorlar. Ben de Cihangir'i yıkayıp yatıracağım.